Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3 Kasım Pazar günü akşam koşulacak olan 10 koşulu Adana programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. Aslında dün gece katılmış olduğum Bariyer Dibi YouTube kanalında Adana'da her iki altılı ganyana dair yorumlarımı paylaşmıştım ama kendi YouTube kanalımda yalnızca ikinci altılı ganyan programına dair yorumlarımı paylaşıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Çok inandığım bir banko ile cazip bir oyun oluşturmaya çalıştım. Umarım gün sonunda başarılı bir netice elde ederiz diyorum. Özellikle bu videodan önce de İstanbul programını paylaşmıştım. İstanbul'da da ilk 3 koşuda da gayet başarılı şekilde ilk sıradan önerdiğimiz isimler kazanırken rahat bir şekilde de ikinci altılı ganyan programına da başlatacağız diyelim. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Şu an 4300 abone sayısına ulaştık. Umarım sizin de desteklerinizle beraber yakın zamanda 4500, 5000 diyerek bu şekilde ilerleriz. Dediğim gibi tamamen beğeni ve kanala abone olmak ücretsiz bir şekilde, bunları da yapıp destek olursanız çok çok sevinirim diyorum. Ve Adana'da ikinci altılı ganyan programı yorumlarına başlıyorum. Yedili plase koşusuna baktığımızda günün dördüncü koşusunda ben iki tane ismi çok ön plana aldım bu koşu için. Özellikle de bugüne kadar katılmış olduğu yarışlarında, özellikle bugünkü aprantisiyle katılmış olduğu yarışlarında çok iyi performanslar sergileyen ve eğer olur da bugün mesafeden dolayı çok olumsuz etkilenmezse 10 numaralı Çukurova Light'ın ben çok iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Net şekilde favorim. En ciddi rakibinin de özellikle takı değişikliği sonrasında Adana çiminde katılmış olduğu son iki yarışında da yapmış olduğu performansları çok beğendiğim, bugün mesafenin 1200 olması çok olumsuz etkilemezse düzlük üzerinde kuvvetli ataklarıyla gelecek olan 12 numaralı Victory Flower benim bu koşu için yedili plasede önereceğim iki isimdir. Sıralamam 10 ve 12 ama özellikle birinci altılı ganyan programını oynuyorsanız burada mutlaka özellikle 11 numaralı Quality Life'a dikkat diyorum. Daha sonrasında tuttuğunuz isimleri yazabilirsiniz. Dediğim gibi birinci altılı ganyan programına tahminlerimi Bariyer Dibi kanalında verdiğim için burada yalnızca ikinci altılı ganyanı yorumlamaya çalışacağım. Yedili plase için sıralamam 10 ve 12 şeklinde. Geldik altılı ganyanın başlangıç ayağına. İkinci altılı ganyanın başlangıç ayağı günün 5. koşusunda 3 yaşlı Arap atlarının mücadelesiyle başlayacak. Yani genel anlamda zaten 3 yaşlı Arap atları dediğimizde otomatikman artık benim kalabalık tutacağımı ve sürpriz beklentimin olduğunu birçok izleyicim biliyordur diye düşünüyorum. Ben bu koşuda sürpriz bir sonuç bekliyorum. Bu sürprizi de gerçekleştirebileceğini düşündüğüm ilk isim katılmış olduğu son koşusunda kazanırken geçmiş olduğu Mürekkep Yürek daha sonrasında çıktığı yarışında yine Adana pistinde şartlı 4 mücadelede kazanırken iyi rakiplerini gerisinde bırakmıştı ki yani Koca Zeybek son yarışında kazanırken çok da rahat şekilde Mürekkep Yüreği gerisinde bırakma başarısı göstermişti.
Bugün baktığımızda çok daha iyi çalışmalarıyla geldiği bu koşuda eğer olur da ön tarafta tempolar iyi şekilde ya daha doğrusu tempolar ön tarafta erken bir şekilde yükselirse ön grubun hemen arkasında konumlanacak olan 10 numaralı Koca Zeybek'in ben düzlükteki ataklarıyla beraber bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Net şekilde favorim. Rakiphanesinde önereceğim ilk isim katılmış olduğu son satış koşusunda da stili rakiplerinden olumsuz etkilenen ve beklentinin çok altında kalan bir performans sergilemiş olsa da bugün geldiği grupta önde gidebilecek çok fazla bir ismin olmadığı yarışta startla beraber liderliği alabilirse, özellikle binicisi bu tarz isimlere çok iyi biniyorken ben 3 numaralı Kıvırcık Oktay'ın çok cazip bir sürprize imza atabileceğini düşünüyorum. Mutlaka dikkat. Daha sonrasında 9 numaralı Önce Özgür katılmış olduğu son koşusundaki üçüncülüğünü de çok beğenmiştim. Bugün dili bağlanmış şekilde bu koşuya katılacakken yine etkili bir performansa imza atabilir. Daha sonrasında 1 numaralı Ayaz Tay bugün her ne kadar yarış hayatında ilk kez çim pistte start alacak olsa da bu isim özellikle kumda yapmış olduğu dördüncülüğünde Ankara'da Grup 3 Ankara Vali koşusunda dördüncülük elde ederken o gün Bahara Bakar'ın kazandığı koşuda yakın bir dördüncülük elde etmişti. Ben çim pistte de çok olumsuz etkileneceğini düşünmüyorum bu ismin. Orijin itibariyle de çim pistte koşabilecek potansiyelde bugün yine etkili bir performans imzalayıp daha doğrusu etkili bir performansa imza atıp ciddi bir sürprizi gerçekleştirebilir. Daha sonrasında sırasıyla 4 numaralı Dilran Esintisi, 8 numaralı Rüzgar Delen, 5 numaralı Necmi Baba ve 2 numaralı Abbas Bey de diyerek ben günün ilk koşusunda 8 isme kadar şans vermeyi düşünüyorum. Sıralamam 10, 3, 9, 1, 4, 8, 5 ve 2 diyorum. Tuttuğunuz isimler varsa yazabilirsiniz. Benim sıralamam bu şekilde. Günün 6. koşusuna baktığımızda ise aslında bir nevi tamam mı devam mı mücadelesi bizim için bu koşuda olacak diyebilirim. Ben burada risk alıp 3 ismi öne almak istedim ki özellikle de bu isimlerden favorim katılmış olduğu son koşusunda birçok kişi tarafından dillenmesine rağmen o gün hem 3 aylık bir ara sonrası hem yarış içerisinde yaşamış olduğu start problemleri hem de koşu içerisinde çok fazla zorlanmamasıyla beraber çok zorlanmadan bir altıncılık elde eden, bugün değişen takı düzeniyle çok iyi çalışmayla buraya gelen 4 numaralı Sundance bugün çok etkili bir performansa imza atmasını beklediğim bir isim. Mutlaka dikkat edelim. Benim net şekilde favorim. En ciddi rakip olarak önereceğim isim Ankara'da ve Adana'da katılmış olduğu yarışlarında özellikle bu pistte kazanarak meydana veda ettikten sonra çıkmış olduğu ilk yarışında kısa vade altı mücadelede dördüncülük elde ederken iyi rakipleri arkasında kalan, bugün de tekrar biraz daha uygunlaşan bir grubu bulmuş olan 1 numaralı Flash Over. Eğer ki kupon atmak istiyorsanız burada 4-1 yazıp geçebilirsiniz. Çok daha geniş oynayanlar için bir isim daha önereceğim. O da son katılmış olduğu koşusunda Yaptığı üçüncülükte Ankara pistinde biraz da tempolardan olumsuz etkilendiğini düşündüğüm, bu tarz yarışlarda da çok çok etkili olacağına inandım ve bugün değişen binicisiyle bu koşuya gelen 3 numaralı Smart Clem'dir diyorum. Sıralamam 4 ve 1 çok önde. Kupon ufaltmak isteyenler bu iki isimle geçebilir. Daha geniş oynayanlar 3 numaralı Smart Clem'i de yazarak burada 3 isimle geçebileceğimize inanıyorum. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının kısa vade 6 altılıganyan.com koşusunda 1800 mesafelik bu yarışta süratli gitmeye aday bir yarış olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle baktığımızda Lady Sephora, Madame Oracle, Makakvi, Siestra gibi isimler ön tarafta gidip koşuya tempo veren isimler. Ben böylesi bir yarışta tempoların gerçekten yükselmemesinin çok ciddi sürpriz olacağını düşünüyorum. Yükselecek tempoda da net şekilde lehine olduğuna inandım. Her ne kadar Adana pist performansını çok fazla beğenmiyor olsam da katılmış olduğu son koşusunda özellikle yine Ankara pistinde 5. elde ederken Grey Kurt'un liderliği aldığı yarışta güzel bir 5.liğe imza atan 3 numaralı Forlorn. Bugün mesafe çok lehine, tempo çok lehine oluşacak. Ben eğer ki bir sıkıntı yaşamazsa binicisiyle beraber ilk kez, yani daha doğrusu bugüne kadar koştuğu 4 yarışta kazanamamış olsa da bugün şanssızlıklarını kıracaklarına inanıyorum. 3 numaralı Forlorn alternatif banko adayımdır diyorum. Dediğim gibi ben çok iyi bir yarış bekliyorum. Bu isimle risk alabilirsiniz. Rakiphanesinde geldiğimizde ise ilk olarak son katıldığı kum pistteki yarışında da çok beğendiğim, çim pistte özellikle Ankara'da yapmış olduğu yarışlarında da yine iyi görüntüsü bulunan, eğer olur da start problemi yaşamazsa tempoların yükseleceği koşuda sonlarda etkili gelebilecek olan 1 numaralı Abbas Sionata, daha sonrasında katılmış olduğu yine son yarışında ikincilik elde ederken gayet güçlü rakipleri yanında mücadele eden ve özellikle de son koşusunda bu pistte Adana'daki ikinciliğinde Headwalker arkasında kalmış bir isimdi ki bu ismin genel anlamda son koşusu da Adana'daki ilk yarışı olmuştu aynı zamanda. Ben bugün pisti daha çok tanıdığına inandım. 2 numaralı Kantalup diyeceğim. Daha sonrasında ise sürpriz hanesinde önereceğim bir isim var. O da AGF tablosunda çok geri planda kaldığına inandığım, özellikle son dönemdeki yarışlarında start problemlerinden kurtulan ve bana göre uzun mesafede de çok çok iyi bir performans sergileyeceğine inandığım, bugün tempoların yükselmesiyle beraber 9 numaralı Kaba Rüzgar'dan da ciddi bir sürpriz gelebilir. Eğer ki kalabalık tutuyorsanız mutlaka dikkat edin derim. Yeriniz varsa burada 5 numaralı Lady Sephora'yı da yazarak bu koşuyu geçebilirsiniz. Benim sıralamam 3 numaralı Forlorn alternatif bankom, 1, 2, 9 ve 5 diyerek ben burada 5 ismi yazacağım. Dediğim gibi 5 numaralı Lady Sephora'yı kurgum genelinde yazdım ama biraz daha bütçeden dolayı eğer ki kupon ufaltmak isteyenler varsa bu ismi dışarıda bırakabilirler diyorum ve bu koşuyu geçiyorum.
Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise zorlandığım koşulardan bir tanesi burası oldu. Burada önceliği 4 isim olmak üzere toplam 6 isme vereceğim. Yani öncelik 4 isimde, daha sonrasında 2 isim daha yazıp toplam 6 isimle ben bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Özellikle de favorim son katılmış olduğu yarışında kazanırken çok iyi görünen, bir önceki yarışını kazanırken çok iyi görünen, son koşusunda da önde temposunu belirleyen rakibi Lady Sephora'nın arkasında ikincilik elde eden 1 numaralı Eskül Hanım mevcut form durumu ile bugünkü rakiplerini gerisinde bırakabilir. Ancak tek düşüncem biraz ağır bir kiloyla start alıyor. Bu kilodan çok olumsuz etkilenmezse mutlaka iyi koşar. En ciddi rakibi son dönemde her ne kadar çok etkili koşmasını beklesem de sürekli olarak start problemleri yaşayan, daha doğrusu start problemi değil, bariyere girip etkili ataklarıyla gelmesine rağmen bir türlü kazanamayan 8 numaralı Trainer Father bugün bomboş kilosuyla mutlaka etkili olacaktır. Daha sonrasında 3 numaralı Epicenter ve 6 numaralı Silence of Reality diyeceğim. Eğer ki kuponu ufaltmak istiyorsanız bu 4 isim yeterli olabilir. Çok daha geniş oynuyorsak bomboş kiloyla gelen 9 numaralı Roswell ve 7 numaralı Tale Taylor'ı da yazarak bu koşuda rahat bir yarış izleyebiliriz. Sıralamam 1, 8, 3, 6, 9 ve 7 şeklinde diyorum. Günün 9. koşusuna geldiğimizde ise Maiden mücadelede çok çok inandığım isimler start alıyor ama ben burada 5 isme eşit şanslı görüyorum. Özellikle de favorim Ankara pistinde katılmış olduğu yarışlarında yapmış olduğu, yani daha doğrusu yapmış olduğu performansları ve koşmuş olduğu grupların bu gruba göre çok daha iyi bir isim olduğuna inandığım, bu koşuya gelirken her ne kadar 2 aylık bir arası olsa da bugün etkili bir performansa imza atacağını düşündüğüm 8 numaralı Kraliçe Arı benim net şekilde favorim. Rakiphanesinde önereceğim ilk isim yapmış olduğu takı değişikliğinin ardından çıktığı iki koşusunda da etkili performanslara imza atan ve bugün tekrardan erkek rakipleriyle de mücadele edecek olsa da böylesi bir gidişat, daha doğrusu böylesi bir grubu bulmuşken mevcut form durumu ile beraber etkili koşacağına inandığım 10 numaralı Leo Melo. Daha sonrasında ise katıldığı son iki yarışında da ikincilik elde ederken özellikle bir önceki yarışında kutu arkasında kalan, son koşusunda ise bu pistte Sen Yaparsın'ın arkasında kalmıştı ki Sen Yaparsın daha sonrasında kısa vade mücadelede Victory Matra ve Zambur arkasında kalmış bir isim. Yani burada 3 numaralı Golden Racer bence iyi isimlerle mücadele etti. Bugün etkili olabilir. Eğer ki kupon ufaltacaksanız burada 8, 10 ve 3. Bu 3 isimle geçebilirsiniz. Ama çok daha geniş oynayanlar 4 numaralı Golden Stormy ve 1 numaralı Wu Minimo'yu da yazarak bu koşuda rahat bir yarış izleyebilirsiniz diyorum. Sıralamam 8, 10 ve 3. Çok önde. Kupon ufaltmak isteyenler için bu 3 isim yeterli olacaktır. 4 ve 1 daha geniş oynayanlar için yazılabilecek isimlerdir.
Günün son koşusuna geldiğimizde artık ben de çok yoruldum ve günün son koşusunda zaten banko tercihimi de bu koşudan yana kullanacağım. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının handikap 16 mücadelesinde kapanışı ben banko ile yapmayı doğru buldum. Özellikle son dönemde yapmış olduğu performansları, yani start problemi giderildikten sonra koştuğu yarışlarda çok etkili görünen ve bugün baktığımız zaman koşu içerisinde de kendisini çok fazla önde zorlayabilecek bir rakibinin olmadığı mücadelede 5 gün arasından dolayı eğer çok olumsuz etkilenmezse ben 10 numaralı Demir Azalım'ın startla beraber liderliği alacağı mücadelede sonuna kadar bu liderliği taşımasını bekliyorum. 10 numaralı Demir Azalım'ı bugün Adana'da ikinci altılı ganyan programı içerisinde sizlere günün cazip bankosu olarak öneriyorum. Adana tahminlerim bu şekildedir. Herkese oyunlarında bol şanslar dilerim. Yarınki Bursa programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.